Ankara'dayız ve Gazi Mustafa Kemal Atatürk Spor Salonu'nda son hazırlıklar yapılıyor. Yenimahalle Belediye ile İzmir Büyükşehir Belediye karşı karşıya gelecek. İlk düdük geliyor. Mücadele başlıyor. Başarılar diliyoruz her iki ekibe. Çapraz geçişe başladı Yenimahalle Belediye. Öykü Doğa. Elif Yaren. Pası Demet Sonkaya. Tekrar Elif Yaren ve top ağlarda. Şans anı. Hücum faul ve İzmir Büyükşehir Belediye atağında Ece Sözmen karşı kalede. Ece açılışı yapıyor İzmir Belediye'de. Ece Sözmen farkı iki indirdi. Golün tekrarı görüntüde. Gamze. Yaren. Gamze. Gamze Özler. Gamze bu maçtaki ilk golü dengeyi sağlıyor Yenimahalle Belediye. on onluk beraberlik var tabelada. Çapraz geçiş Sibel Kıcıroğlu'na gol izni vermeyen İlayda. İlayda Çıtak'ın altıncı kurtarışı. Hızlı hücum şansı karşı kalede. Bomboş pozisyon yakaladı Ceyda Doğan ve topu ağlara gönderdi. Öne geçti. Hareketlenen Ceyda'ydı. Ceyda Doğan durumu on bir on yaptı. Nehirnaz çapraz geçiş Esin. Çapraz geçişe devam etti. İzmir Büyükşehir Belediye güzel bir pivot organizasyonu ve top ağlarda yeniden dengeyi sağladı İzmir Büyükşehir Belediye. Ece çapraz geçiş yaptı. İzmir Büyükşehir Belediye Gülsüm bıraktı Burcu. Atış top ağlarda Burcu Dindar boşluğu çok iyi değerlendirdi. Sibel Kıcıroğlu'nun cezasının dolmasına on saniye var. Gülsüm Bedel pası pivota Nehirnaz top ağlarda. Nehirnaz Poyraz çok iyi döndü kaleye. Yaren'in pası da yerini bulmadı. Gülsüm'ün kucağında kaldı. Gülsüm Bedel karşı kalede. Gülsüm Bedel farkı beşe çıkartıyor. Gülsüm Bedel'in hızlı golü, hızlı hücumdan bulduğu gol. Beşinci sayı işte görüntüye böyle yansıyor. Orada Yaren topu adeta rakibine teslim etti. Gülsüm Bedel de karşı kaleye kadar taşıdı ve golü attı. Öykü Doğa iyi bir fake ardından golü buldu. Öykü Doğa Harmancı bu maçtaki ikinci golünü kaydetti, farkı dörde indirdi. Ece Sözmen top ağlarda. Açelya pivota düşündü ama pas arası geliyor. Hızlı hücum şansı yakalıyor İzmir ekibi. Esin Sadıç karşı kalede. Top ağlarda gol. Esin son otuz saniye İzmir Büyükşehir Belediye son hücum hakkını kullanacak. Muhtemelen Berfin Avinsu bıraktı. Sağ kanatta boşluğu bulan yine altyapı oyuncularından Tuğba Diker bu maçtaki ilk golünü atıyor. Farkı altıya çıkartıyor. Zeynep Onur da son saniyede bir kurtarış yaptı. Zeynep Onur.
Farkı altta tuttu. Son beş saniye araya giren Yaren oldu. Hızlı hücum. Son iki. Top yerini bulmuyor kaleden kaleye ve maç da bitiyor. altı farklı skorla İzmir Büyükşehir Belediye kazanan taraf oldu.